Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. İnternete baktım. Güneş enerji sistemlerinde aylık ne kadar kazanılıyor? Hiç yayınlayan olmamış. Merak eden de soran da çok oluyor özelden. O yüzden muhasebeciye uğramıştım. Bir tane bir megawattlığın, bir tane de iki nokta bir megawattlığın en az gelir getiren Aralık ayı için dökümünü istedim. Ama ne hikmetse iki nokta bir megawattlık olan zarar yazmış, bir megawattlık olan kar yazmış. Onun da sebebi teller arasına buz bağı yapmıştı, teller yanmıştı. O da bir maliyet oluşturuyor tabii ki. O yüzden bir gün gün bir megawattlık tesisin ne kadar kazanç getirdiğini Aralık ayı içerisinde size göstermeye çalışacağım. Ama aynı üretimi yapsa bile dolar kuru değiştiğinde kazancınızın rakamları da değişiyor arkadaşlar. bir megawatt dediğime de bakmayın. Sınır bir megawatt. O yüzden sistem kendini dokuz yüz doksan beş kilowatta kapatıyor. Mesela bir Aralık'ta iki bin yüz elli bir kilowatt üretmişiz. O günkü dolar kuru sıfır yetmiş yedi sekiz yüz doksan iki diyor. iki bin yüz lira diyor mesela kazanç. Hatta kuruşlar da var da kuruşa önemli değil. En son size yakından çekeceğim. Döküm nasıl oluyor onu da görmüş olabilirsiniz. Mesela iki Aralık'ta üç bin iki yüz on dört kilowatt üretmişiz. O günkü dolar kuru bir miktar artmış. yetmiş sekiz dört yüz on iki diyor. üç bin üç yüz kırk dokuz lira kazanç sağlamış. Ama tabi bunlar net kazanç değil. İçinden vergi iletim hattı falan. Bütün giderler. Her gün değişik oluyor mesela. üç Aralık'ta dört bin üç yüz iki kilowatt. O gün yetmiş sekiz sıfır sekizmiş. Bakalım gelmişiz dokuz Aralık'a. bin üç yüz kilowatt üretmiş sadece. Hatta on iki Aralık'ta dokuz yüz beş yüz doksan dört kilowatt üretmiş. Görüyorsunuz güneş enerji sistemlerinde sabit bir şey yok. O yüzden on iki ayın ortalamasını alarak devam ediyoruz. Bakalım hatta on üç Aralık'ta demek ki o günler karla kaplıydı veya hava bulutluydu. dokuz yüz yetmiş altı kilowatt yapmışız. Dolar biraz yükselmiş yetmiş dokuz üç yüz kırk dokuza ama bin yirmi altı lira. O on beş Aralık'ta hemen hemen hiç üretmemiş. üç yüz otuz dokuz kilowatt üretmiş. Sadece üç yüz elli üç lira kazanmışız. Aralık sonunda havalar biraz açmış demek ki. Mesela yirmi dokuz Aralık'ta dört bin iki yüz kırk üç kilowatt üretmiş. Ama dolar kuru düşmüş yetmiş dört otuz sekize dört bin iki yüz on yedi lira. otuz bir Aralık'ta da iki bin beş yüz kırk yedi kilowatt üretmişiz. iki bin dört yüz lira kadar bir kazanç elde etmiş.
Temmuz ayında yıl içindeki Allah kısmet ederse en yüksek üretim sağlanıyor. Aralık'ta en düşük aylardan bir tanesi oluyor. Üst üste toplayıp on iki aya bölüyorsun. bir megawattlık sistem şu gün itibariyle kaç liraya kurarız dersek herhalde altı yüz elli yedi yüz bin dolar arası kurulabiliyor. Ama bu rakamlar iki bin yirmi yılı içinde kurduğumuz bir tesisti. O yüzden artık devletimiz bu rakamları vermiyor. Yeni sistemde daha düşük olduğu için bu rakamlarla çalışamayacaksınız. Ama şu an piyasada satılık pek çok iki bin yirmi yılı öncesi faaliyete geçmiş güneş enerji sistemleri mevcut görüyoruz. Şimdi size yaklaştırayım, mantığını anlatmaya çalışayım. Bu arada bir ayda da toplam seksen bin yüz otuz üç kilowatt saat enerji üretmiş bir megawattlık tesis. Allah bereket versin. Onda da kazanç şuraya netler misin? Gördüğünüz gibi dolar kuru her gün değiştiği için farklı rakamlar oluşuyor. Yani aynı enerjiyi de üretseniz kazanç aynı olmuyor. Bu çıplak rakam seksen iki bin lira bir kazanç olmuş. Şu altta da K D V on dört bin yedi yüz lira eklenmiş, doksan altı bin sekiz yüz otuz sekiz lira ödeme gerçekleşmiş. Ama bunun içinde tekrar fatura kesildiği için K D V'yi geri veriyorsunuz. Bunun yanında kilowatt başına sıfır virgül yirmi bir kuruş iletim bedeli var. Mesela seksen bin kilowatt ürettiğimize göre kabaca sekiz sekiz on altı on sekiz bin lira sadece iletim bedeli var arkadaşlar. Onu da K D V'sini falan üstüne eklerseniz yirmi bir bin yirmi iki bin lira yapıyor. Bakım, maliyet, onarım, K D V, işçi, gelir vergisi eklediğinizde. Ama Aralık ayı içinde bile artıda kapatmış tesis. Bakalım ilerleyen günlerde veya ilerleyen zamanda devletimiz tekrar güneş enerji sistemlerine, eski şaşalı günlerine yakışan fiyatlar verirse sizler de aklınızda bulunsun, hani krediyle yapacak olursam kurtarır mı falan diye. Şöyle bir baktım kabaca yetmiş dokuz liraymış ortalaması dolar kurunun. Öyle olunca demek ki seksen bin lira desek on bin, on bin beş yüz dolar kadar bir gelir olmuş. Yıllık ortalamaya vurarsak da on iki ayın ortalaması tüm kazançları on altı bin, on altı bin beş yüz dolar gibi bir şey yapıyor. Mesela Temmuz ayında da kısmetse önümüzdeki ay bir çekeyim.
O da en fazla kazancın olduğu ay. Onda da aradaki oynayışları fark edersiniz arkadaşlar. Son bir kez yakın çekim yapalım istersen. Böylece hangi gün ne kadar kazanmışız? Bakın iki bin yüz elli bir, üç bin iki yüz on dört, dört bin iki yüz. Çok farklılıklar var. üç yüz otuz dokuz ürettiğimiz gün olmuş. altı yüz on üç, bin yedi yüz altmış sekiz, dokuz yüz yetmiş altı gibi. Siz artık kısaltıp bakarsınız. Bu arada kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün Babalar Günü. Kızlarım sabah sarılıp da uyandırırlar. Tüm babalara, baba adaylarına, ailesine, babasını kaybedenlere buradan dua edelim. Allah iyilikler versin diyelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Siz istediniz, ben yaptım. Sürekli özel mesaj atıyordunuz. Bir aylık bir megawatt veya üstü güneş enerji sistemleri ne kadar aylık kazancı oluyor diye. Ben de internete baktığımda herhangi bir açıklama bulamamıştım. Dedim ki bu durumda kazançları açıklamak bize düşer. O yüzden sizlere tesislerimizden bir tanesinin gün gün ne kadar kazanç sağladığını, ne kadar gideri olduğunu göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Videomuzun sonuna doğru sizlere dökümünü göstereceğim arkadaşlar. Merak eden olursa bu hikaye kısımları hızlıca geçip videonun sonuna doğru hazır döküme bakabilir. Haydi videoya geçelim.